Evet değerli izleyicilerimiz, Yahya Çavuş'un köyünde bize bu abinin katkısı çok oldu. İsim neydi?
Saim Çırkan.
Saim Çırkan abi. İşi de vardı, onu biraz işinden alıkoyduk ama iyi ki alıkoymuşuz.
Yok, sıkıntı yok.
Çünkü annesi de var. İşte bu gördüğünüz Saim abi doğuran anam bu anam benim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz oğlum.
Hoş bulduk. Nasılsın anneciğim?
İyi, hamdolsun çok.
Sağlığın saatin iyi.
İyi şimdilik.
İyisin iyi. Şöyle ben senin koluna bir gireyim bakayım sen. Gel bakayım sen. Gel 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 gel. Seni gidi seni seni seni. Gel şuraya fırının başına bir gelelim bakalım. Evet değerli izleyicilerimiz. Her zaman söylüyorum. Abdest alırsınız yanınıza. Havlu lazım. Köyde yaşıyorsanız geniş bir avlu lazım. Değerli dostlarımız. Doğru mu?
Evet.
Fırını yapmışsın.
Evet yaptık.
İsim ne annem?
Meliha Çırkan.
Meliha Çırkan.
Evet.
Enişte ne zaman?
Enişte vefat etti. 5-6 sene oldu.
5-6 sene oldu.
Evet, 6 sene.
Eyvallah. Ne var sende, ne problem var?
Ağrılarım var bacaklarımda işte. Bir de soluk var.
Ne var?
Soluk soluk.
Soluk.
Evet.
Nefes soluk.
Evet.
Bak şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi anne?
Ha.
Bu evladına diyeceksin ki beni diyeceksin sabahleyin koluma gireceksin, bu avluda 3 tur attıracaksın.
Ha, geziyorum öyle.
Öğlenleyin 3 tur, akşamleyin 3 tur.
Evet.
Demin orada ben Ayşe ablaya da söyledim. Yahya Çavuş Çeşmesi'nden de sabah aç karnına suyu içiyoruz.
Ha.
Öğlenleyin tok karnına içiyoruz.
İnşallah.
Yatsı namazını kıldıktan sonra da içiyoruz, yatıyoruz. Allah'ın izniyle bir ay sonra var ya biz seninle çok güzel yürürüz. Gel şöyle biraz daha hafiften yürüyelim. Gel bakayım benim annem ya. Melih anne miydi?
Evet.
Oh Melih annem benim ya. Ben burada olsam seni böyle her gün yürütürüm valla.
Böyle geziyorum ben.
İyi. Gez böyle ara ara gez Melih annem.
Geziyorum.
Ama kendini çok yorma. Nefese de dikkat et. Şöyle bir daha güzel, şöyle bir dön bakalım. Şöyle senin güzelliğini Yahya Çavuş köyünün en güzel kızlarından, en güzel hanımefendilerinden Melih annemi de şöyle gelsin. Eşinin adı neydi?
Eşim Mustafa.
Mustafa. Mustafa abi ismin gibi inşallah Peygamber Efendimiz'e komşu olursun diyoruz.
İnşallah.
Melih annem seni çok seviyor. Rabbim sizleri hem bu dünyada hem ahirette cenneti yaşatsın diyoruz.
İnşallah.
Melih anne seni çok yormayalım.
Yorma.
Tamam mı? Hadi gel bakalım tekrar şöyle. Nereye oturmak istersin?
Ben girerim içeri.
Evine mi? Evini çok seviyorsun değil mi?
Evet, evet.
Melih annemin evinin kapısını birazdan göstereceğim değerli dostlar size. Çok da güzel bir evinin kapısı var. Allah sağlık, afiyet versin Meliha anneme. Efendim Ezine'ye geldiğinizde, Geyikli'ye geldiğinizde gönüllerdedir yeriniz. Meşhurdur burada peynirimiz diyorum. Uzat abi gelsin bakalım. Bu ne abi?
Bu abi bu bölgede oluyor. Kaşar, taze kaşar.
Kaşar.
Evet.
Değerli dostlar bu gördüğünüz kaşar Çanakkale'li vatandaşlarımız tüm engelleri aşar diyoruz. Abi şimdi meşhur değil mi Ezine'nin peyniri?
Evet. Bu da Ezine peyniri abi bu da.
Neler var abi?
Bu kaşar
Burada bu inek sütünden olanı, bu bölgenin sütlerinden olan lezzetli bir beyaz peynir, yumuşak yağlı.
Ezine, kimi yerde ovalı, kimi yerde dağlı.
Evet.
Diyor ki bu peynir yumuşak yağlı diyor.
Bu da Ezine'nin keçiyle inek sütü karışımı olanı.
Bu da keçi ve inek sütü karışımı değerli dostlar.
Evet.
Keçi ve inek sütü karışımı.
Karışım. Hepsi birinci sınıf kaliteli peynirler. Sonra doğal tabii abi, baksana tadına bak ya.
Doğal mı abi hepsi? Yani fabrikasyon değil, köylerden aldığınız sütle
Yok yok. Sütle, köylülerden aldığımız sütle mandırada yapılan bir peynir bu.
peynirler abi. Şuraya annemin yanına da geçiyorum. Annem, evet.
<laughs> Yardım yapıyorum.
Vakum. Neyi vakumluyoruz şu an?
Şu anda vakum istedi abla. Ona vakumluyoruz.
Bu vakum aldı mı ne oluyor abi?
Evet, şu an ne yapıyoruz abi bunu?
Bir sene bekleyebiliyor pakette.
Bunu makineye atıyoruz abi böyle.
Bir sene. Evet.
Hmm.
Böyle makineye koyuyoruz.
Ver bakalım abla.
Bunu bir yıl bu duruyor vakumladığımız zaman.
Evet.
Bozulmadan.
Sıcakta da bozulmuyor mu?
Sıcakta durmayacak.
Sıcakta durmayacak.
4-6 derecede. Böyle yola gider.
Yola giden?
Evet.
Gittiği zaman yeniden dolaba koyması gerekiyor.
Anladım. Ya 3-4 saat gider mi bu?
Gider gider, hiçbir şey olmaz.
Kargoda yapıyoruz zaten.
Hiç sıkıntı olmaz.
Eyvallah. Vakumladık değerli dostlar.
Evet.
Kaşarımız var.
Bu da dil peyniri.
Bu da dil peynirimiz var.
Böyle şey hocam.
Bu da tek peynir.
Yani diyor ki Harun Bey diyor peynirimiz uzasın ancak diliniz uzamasın diyor. Doğru mu abi?
Aynen öyle.
Eyvallah. Şimdi tezgah çok güzel. Her şey çeşit çeşit.
Daha yoğurdumuz var.
Başka ne peynirler var ablam? Koyun yoğurdu var.
İzmir tulumu var.
Evet.
Kekikli var bak şu diyor.
Bergama tulumu var.
Cevizli peynir var.
Peynirlerimiz.
Eyvallah.
Klavyerimiz var. Yayık tereyağlarımız var burada.
Bak hocam.
Eyvallah.
Nivrindi'nin. Banotlu var.
Hocam bak.
Bu ne abi?
Kekik bu da.
Sivas tulumu var. Bir de artı
Abi Sivas tulumu var.
bir de şu bizim kaymaklı lorumuz var. Bu da çok meşhur.
Kaymaklı yoğurt.
Sen istiyorsun değil mi?
Gördüğün rüyayı hayra yor.
Heh, evet. Bir de bak bakalım şöyle üzerine de vişne reçeli.
Abi bu kekikli ne böyle ya?
Bal, dök, ye.
Kekikli peynir ilk defa yiyorum değerli dostlar.
Nasıl tadı?
Kekik.
Abi süper ya.
Kokoreç gibi peynir o.
Evet.
Abi gördüğünüz gibi peynirin içine katmışlar kekik. Bu peynirleri yedikten sonra yağları eritmek için çekmek lazım. Mekik diyorum değerli dostlar.
Evet.
Tezgahın zeytiniyle, peyniriyle, reçeliyle, gastronomisiyle bütün lezzetlerini.
Zeytinlerimize bakın. Zeytinlerimiz kahvaltılık.
Zeytin double, double, double.
Kuru domateslerimiz.
Oo, bu neyli zeytin annem?
Bademlimiz.
Oo.
Artı
Ver bakalım bir de bademli zeytin ver.
bademlimiz var.
Allah Allah. Zeytin içine koymuşlar badem.
Evet.
Biz bu zeytini yiyelim madem değerli dostlar.
Heh.
Bademli zeytin dur abi.
Evet.
Abi aklım gitti ya.
Hatay'ımız var.
Abi aklım gitti, aklım.
Hatay'ımız var. Minik Hatay'ımız.
Mumlu değil bu.
<laughs> Evet, birazcık o bu.
Allah Allah.
Bunlar Geyikli'de yapılıyor bunlar bak böyle.
Var.
Abla yok yok.
Burada limonlu var.
Bir de limonlu ver bakayım abla.
Evet.
Şu da pancarlı. Şöyle kalamatamız var. Bakın şöyle kıpkırmızı. Şu güzelliğe bak.
Abi açmış abi. Çanakkale.
Bu da kalamata.
Buranın mı hepsi?
Evet.
Eyvallah. Abi yolunuzu mutlaka Çanakkale'ye düşürün.
Şurada kuru telemiz var.
Ezine'ye düşürün. Geyikli'ye düşürün. Annem orada hepsini anlatıyor. Peynir ve zeytin görüntüleri
Artı az tuzlu siyah zeytinimiz. Az tuzlu.
İstanbul'da bulamazsınız. Gelin, görün, Geyikli'de yerinden alın ve gidin abi. Evet değerli izleyicilerimiz, Çanakkale'de, Ezine'de programımızın sonuna geldik. Çok değerli Belediye Başkanı Sayın Güray Yüksel Beyefendi'ye insanlar Ezine'ye niçin gelmeli diye soruyoruz. Sayın Başkanım, insanlar Çanakkale'nin bu şirin ilçesine niçin gelmeli?
Evet, öncelikle hoş geldiniz. Şehrimiz hem şu anda gerçekten Çanakkale'nin belki en büyük ilçesi diyemeyebiliriz ama sosyal yaşantısı olarak gerçekten yaşanılabilir. Her alanda kendini son 5 yılda ciddi anlamda geliştirmiş bir ilçe olması dolayısıyla biz insanların bu bölgeyi tercih etmesi bizim en büyük sebebimiz. Küçük bir ilçe olmamızın yanında ismimiz gerçekten peynirimiz de büyük olduğu gibi vatandaşlarımıza sunmuş olduğumuz hizmetlerimizle, hizmetin yanında her zaman tüm vatandaşımızın gerçekten gönlüne dokunmak bizi ayrıca mutlu ediyor. Bundan dolayı gelmek istiyoruz. Misafirperverliğimiz en üst seviyede. Tabii ki bunu yaparken her zaman ikramlarımız ve en samimi duygularımızla biz misafirlerimizi burada ağırlamaktan onur duyarız. İlk önceliğimiz insanlara vermiş olduğumuz samimiyet. Farklı coğrafyaların beşiği olan tarihiyle, Alexander Truvası'yla, Assus'uyla bir ortak havzada bulunmanın biz gastronomi anlamında da farklılığını yaşıyoruz. Farklı kültürlere ev beşiklik yapmışlığın bir sonucu olarak da gastronomide de güzel yemekler çıkartıyoruz. Bunun mesela Ezine peyniri en büyük bir simgesi olmasının yanında et kültürümüzde de güzel bir ezine kebabımız var.
Sosyal tesislerinizde de üst seviyede hem hesaplı hem kaliteli hizmet veriyorsunuz. Oldukça da büyük tesisler bu şirin ilçeye bakarak.
Evet.
Yani Ezine'ye gelenler belediyenin sosyal tesislerinde gönül rahatlığıyla kendilerini doyurabilirler.
Tabii sadece biz buradaki yaparken vatandaşlarımızın bir çay içsin, kahvesiyle otursun mantığıyla değil, gelen misafirlerimizi ağırlasın. Hem yemeğiyle hem misafirperverliğiyle de bu Ezine'nin samimi kültürüne ev sahipliği yapmak için biz bu alanda yaptık. Amacımız hem bunu yaparken dedik ki kadın istihdamı da burada en üst seviyede çıkartalım. Baktığınız zaman bizim şu andaki %80'e yakın kadın personelimiz buralarda istihdam ediyoruz. Bunu yaparken dedik ki bir de kreş kuralım. Çünkü ciddi anlamda kendi kabuğunu aşan bir ilçe olma. 120 öğrencimiz var. %100 kadın istihdamıyla yürüyen bir kreşimiz var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.